Aloğluyam, ummanıyam, şöyle bir niyetim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Şahı Merdan ver yaradan, hem aradan hem karadan, Mehdi çıkar mağaradan, düldül derler.
Hoş geldiniz. Size de kolay gelsin. Burası Kazım Karabekir Cemevi iki bin dokuzdan beri Kazım Karabekir halkı da beraber buraya bir inşa edip katkılarından dolayı emeği geçen iyisiyle kötüsüyle tüm dostlarımıza, Alevisiyle, Sünnüsüyle, hangi mezhepten olursa olsun kim katkı ve emek sunduysa hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun deriz. Çünkü kendini bilen insanda ayrımcılık olmaz. Allahu Teala insanları yaratırken Alevi Sünni diye yaratmıyor. Kendi aile etrafı içerisinde yaşama biçimine ayak uyduruyor. Bizler de Hak Muhammed Ali mihmanları olarak, sevenleri olarak bizim amacımız Allah, Muhammed, Ali ve Ehl-i Beyt sevgisi. Yüce kitabımızın da kural ve kaidesi içerisinde Allah'a, Muhammed'e ve Ali'ye ve Ehl-i Beyt'ine yakışır şekilde Allah sevgisini inşa edip o ilahi aşkın içerisinde yaşamaya devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar Allah'ın izniyle yolumuzun kural ve kaidesinin dışına çıkmayarak yetmiş iki millete bir nazarla bak diyen Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin buyurduğu gibi bizler de yetmiş iki milleti bir nazarla görüp ötekileştirmeden kimsenin dinine, diline, ırkına, hatta Allahu Teala Şura suresinde buyurduğu gibi der ki dini, dili, ırkı, mezhebi, rengi ne olursa olsun insanların hakkı olan şeyi kısmayınız. Bizler de devletimizden deriz ki bu ülkede yaşayan bütün insanların hakkı olan neyse hakkını vermesini, herkes kendine yakışır şekilde Allah sevgisini, Muhammed ve Ehl-i Beyt sevgisini isteyen istediği şekilde yaşamasını temenni ve arzu ederiz.
Dedem, Allah hizmetinizi kabul etsin.
Cümlemiz
Ee, bu cemevimizde cenaze hizmetlerde galiba canlarımıza veriliyor değil mi?
veriliyor, veriliyor.
Çünkü az önce bir cenaze arabası gördüm ben. Arkada park etmiş.
Doğrudur, veriliyor.
Ee, cemevimizin e, Gördüğüm kadarıyla siz ve sizin gibi canların üstün gayretiyle var olan eksiklikler bir bir gideriliyor.
Tabii ki zaman zaman noksanlıklar el ele, gönül gönüle. Zaten bizim yolumuz gönül yolu olduğu gibi bütün hizmetimizde bu binamızdan tut ki temelinden taşına kadar hep gönül sevgisiyle, gönül ferahlığıyla insanlar içinden gelen karınca karınca lokmasını ortaya sunup bu bina, bu güzellik inşa ediliyor. Bugün de burada yemekhanemizin açılışı var, kermesimiz var.
Bir milyon alayım.
Herkes orayı da gönül dostlarının sevgisiyle, Allahu Teala'nın buyurduğu gibi hayır için yarışın. Bizim dostlar da gönüllerinden geldiği gibi elinde eteğinde ne varsa onu ortaya koyup o hayra, bu hak yolunda katkısını sunup yaşamaya, bize de Allah sevgisini yaşatmaya çalışıyorlar, sağ olsun.
Sinirlendim ancak on dakika.
Dedem adınızı alabilir miyiz?
İbrahim İncir.
Teşekkür ettim dedem.
Sağ olun.
Allah hizmetinizi kabul etsin.
Size de Allah kolaylık versin. Cümlemizin.
Bu birlikteliğiniz bir ömür boyu bozulmasın diyelim.
İnşallah cümlemizin.
Hoşça kalın.
İnşallah.
Sen
Babacan kolay gelsin. Allah hizmetin kabul etsin.
Sağ ol, sağ ol.
Oh ne güzel. Ana bacı da yanında. Burada beraber vallahi omuz omuza hizmet veriyorsunuz.
Aynen. Hizmet.
Hayırdır bugün neredeyiz? Burada neler yapıyoruz? Amacımız nedir? Mihmanlarımız mı var? Gelen niye geliyor? Onları sizden alalım.
Hı? Büyüğümüz varken bana düşmüyor bir oldu.
Bugün
İşimize oradan bir.
bugün Kazım Karabekir Mahallesi'nin cemevinin
Yemek
yemekhanesinin açılışı var. Ee, herkes davetlidir. Davetler gelir.
Davetli olmayan da gelebilir.
Davetli olan da olmayan da gelebilir.
Hepsinin başımızın üstünde yeri var diyorsun ne?
Başımızın üstünde yeri var.
Anacan biraz yardım etsene Allah aşkına. Senin yanında heyecanlandı yani şimdi.
Yok konuşsun da ben ondan sonra konuşayım.
He. He, sen söyle, devam et.
Biz burada birlik olmak için, hepimiz el ele birlik olmak için buraya davet ediyoruz milleti. Herkesi, kardeşim, bacım hepimizi. Bizim öyle yabancıymış, şuymuş, buymuş, şuymuş yok. Bizim kapımız herkese açık. Buyursun herkes gelsin. Burada yağlumuz da var, çayımız da var, kermesimiz de var. Herkesi bekliyorum.
Peki biz şu an neredeyiz?
Bir cemeğindeyiz. Karabekir cemeğindeyiz.
Bu Karabekir Cemevi nerede?
Nerede? Burada.
Üm- Ümraniye'de.
Ha.
Ümraniye İstanbul'da değil mi anacan?
Evet.
Heh. Evet yani diğer dostlarımız da gönlü bizden yana olup da kendileri burada olmayanlar da e, bilsin.
Tabii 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 tabii. Hepsini, hepsini, hepsini bekliyoruz. Hepsini.
E, birçoğum, birçok canımız da Kazım Karabekir'de böyle güzel, güzide bir kutsalımızın olduğunu bilmiyor.
Tabii biz de onların katkılar, katkılarıyla tabii.
E, böyle sizin aracılığınızla, sizin bu hizmetlerinizle biz de bir vesile oluyoruz. Sesinizi duyuruyoruz.
Biz sesimizi duyuruyoruz işte.
Canlarımız burayı da görsün, duysun.
Biz herkesi bekliyoruz. Bir, bir tanesini değil, herkesi bekliyoruz. Herkesin buraya gelmesini istiyoruz. Herkes Karabekir'in mahalle şey, cemeğini görmesini istiyoruz. Herkesin katkılarını bekliyoruz.
Sağ ol, sana da teşekkür ediyorum.
Ya şey, ne yapıyorsun sen?
Benim, benim, benim söyleyeceğim çok şey var da
Bayağı heyecanlandırdın yani şimdi babacanı. Yanında anacan var diye söylemiyorsun he?
cami hocalarına dair söyleyeceğim var da söylemiyorum.
<laughs> Tamam, anladım. Sağ ol, mesaj almıştır. Sağ olasın.
Ben çok mesaj aldım. Onun için bu cemevlerinin yapılmasına çok destek istiyoruz biz. Herkes öğrensin, bilsin. Neyin ne olduğunu iyi öğrensinler. İyi ders alsınlar. Herkes dersi iyi alsın. İyi bilsin, iyi öğrensinler. Öğrenmeden ezbere kesinlikle kimse konuşmasın. Esenler'de,
Dede hoş geldin dede.
Büyük Cami'de bir cuma namazında biz camiye gittik. Komşumuz vefat etmiş cenaze namazında. Çok büyük dolu, büyük cami, çok dolu. Bu camide hoca faiz veriyor oraya. Halka. Önce partiden attı. Daha sonra da Alevilerden söyledi. Ey Aleviler diyor. Ama çok uzun süre oldu geçmiş senelerde. Siz diyor madem diyor camiye diyor namaza ibadete gelmiyorsunuz diyor. Onu o zaman diyor bu cenazelerinizi de camiye getirmeyin diyor. Biz diyor pislik temizleyen değiliz diyor. Aynen böyle diyor elini de. Aynen böyle savuruyor. Biz de namaza durmuşuz.
Sevgili güzel can, önce kolay gelsin, bereketli olsun diyelim. Kazancın çok olsun. Bu çok kazan cemevimizin hizmetine aksın diyelim.
İnşallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün burada ne yapıyorsunuz? Gördüğümüz kadarıyla bu e, Kazım Karabekir Cemevi'nin bu bahçesinde böyle güzel tezgahlar hazırlamışsınız.
Kermes. Evet.
Satış yapıyorsunuz. Hayırdır?
Kermes düzenledik işte. Geliri cemevimiz olacak inşallah hayırlısıyla. Ne yasa- yapabilirsek bildiğim kadarıyla bir de yemekhanesinin açılışıymış galiba bugün. O tam emin değilim değil mi? Senin için gel yardımcı ol bana.
Bu kermesi cemevimizin kadın kolları mı örgütledi, yapıyor veya bu hizmeti sunuyor?
Heh. Evet. Düzenledim. Hı hı, evet.
E, sizi tanıyabilir miyiz?
Nazile Bozbıyık.
E, öyle mi?
Tokat Zile, kurşunlu.
Sen neler bulmuşsun bakalım?
Şeker, bolca şeker, keklerimiz, makarnalarımız.
Yani diyorsun ki canlara tatlı satalım, tatlı sohbetler yapalım, hayatımız da tatlı olsun diyorsun.
Buyurun satalım size. Evet. İnşallah. İnşallah.
<laughs> Öyle mi?
Bir ömür hepimize.
İyi. Ya Allah hizmetini kabul etsin.
Teşekkür ederim. Allah Allah, sağ olun.
Evet sevgili Can,
Evet canım.
bereketli olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Necla Yılmaz. Ee, arkadaşlarımıza kadın kollarında yardımcı oluyoruz. Temizlik ürünlerimiz, e, deterjanlarımız, her şey bulunmaktadır.
Yani diyorsun beynimiz temiz, gönlümüz temiz.
Evet. Aynen, aynen, aynen.
Ee, temizlik maddelerinde çevremizi temizleyelim diyorsun, öyle mi?
Dediğiniz gibi. Aynen. Evet.
<laughs> İyi. Ee, Allah e, hizmetinizi daim etsin.
Allah Allah hepimizinkini inşallah hayırlısıyla.
Yaptıklarınızı kabul etsin. Buradaki kazancınız da cem evimize hizmet olarak e, canlarımıza güzel yaşamla ilgili yeni hizmetler sunsun diyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Neler satıyorsun bakalım?
Ma- Unumuz var, şehri, e, makarnalarımız var, mercimeklerimiz, gofretlerimiz, tuzlarımız, e, temizlik ürünlerimiz var, kolonyalarımız, bardaklarımız, e, bu şekilde.
Fiyatlarımız nasıl?
Çok çok uygun. Çünkü biliyoruz burasını kırsal kesim olduğu için milletimize daha uygun. <laughs> Hem de kermes amaçlı.
İki türlü hizmet.
Evet.
Hem canlarımıza hem de kutsalımıza diyorsun, biz bu hizmeti sunuyoruz.
Hem de gönül cebimiz. Aynen. Evet öyle.
E, gülen yüzün solmasın ben de diyeyim. Allah hizmetin kabul etsin.
İnşallah hepimizinkini, hepimizinkini. Cemi cümle Allah
Amin.
<laughs> Evet sevgili güzel kızım da amin dedi.
Allah.
Merhaba, ben de Ergül Altundağ. Ee, burada böyle yardım yapmaya çalışıyoruz. Çünkü cemevimiz için bu. Ee, cemevimize katkı olsun diye yapıyoruz bu yardımı. İşte herkes gönlünden koptuğu gibi evinden getirdi böyle. Sağ olsun insanlarımız yardımcı olmaya çalışıyorlar. Biz de bunları böyle satıp buraya katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
O da çok güzel.
Evet, takılarımız var, C D'lerimiz var.
Siz
Ee, sonra temizlik malzemelerimiz, kitaplarımız öğrenciler için.
çok güzel.
Durum olmayanlara bazen veriyoruz.
Çok...
Tabii ki.
Okusunlar diye.
Değil mi? Edersiz veriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E o tabii, o da bir hizmettir değil mi?
Evet. Okumak önce gelir.
Evet, e, C D'lerimiz var.
Evet, C D'lerimiz var.
Kimlerden bunlar acaba?
Onur Akın'dan var. Cüneyt Tek'ten var. Yurtseven kardeşlerden bir sürü C D'lerimiz var. Böyle. İnşallah.
Cemevimize sık sık geliyor musunuz?
Ee, sık sık gelmeye çalışıyorum. Sonuçta çalıştığım için.
E tabii tabii.
Hı hı. Bugünüm de özel olarak buraya ayırdım. Çünkü ben tıp fakültesindeyim. Tıp fakültesinde biyokimya doktorası yapıyorum, asistanım. Ama buraya da katkıda bulunmak için yani bugün bütün günümü buraya ayırdım ben.
Ne güzel.
Evet. Yani amin inşallah.
Yolunuz açık olsun. Yaşam gönlünüzce yaşansın. Şansınız, tahtınız, bahtınız, geleceğiniz gönlünüzce yaşarsın diyelim.
İnşallah. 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 Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ettim. Ben teşekkür ettim.
Siz de bize yardımcı olduğunuz için.
Sağ ol güzel kızım. Anacan hayırdır, neler yapıyorsun?
Gel, oyalı tülbentlerimiz var.
Oyalı mendil demeyeyim mi? Oyalı yazma mı diyelim? Biz buna yazma diyoruz.
Evet. Yazmamız var, havlularımız var, liflerimiz var, çoraplarımız var. Bak.
Peki bana bana bir çorap hediye edecek misin?
Ederim. Canın sağ olsun.
Yolumuz
Var yolu. <laughs>
<laughs> Evet, yolumuz İstanbul Alevi Derneği'nin kitabı. He, bizim Rüştü'nün, öyle mi? Başkan Rüştü'nün.
Ha sen kitabı soruyorsun. Ben de bana soruyorsun zannettim.
He he, tamam. <laughs> E, adınızı alabilir miyim?
Bahar Erbudak.
Neler yapıyorsunuz buralarda, cemevimizde?
Kermese katkıda bulunmak için iki gündür kermesimiz, cememize katkıda bulunmak için kermes yapıyoruz. Elimizden gelen geldiği kadar yardım kermesi düzenledik böyle. Satılabildiği kadar yardım kermesi yapıyoruz.
Şu an erken, daha insanlarımız gelmedi.
Evet.
İnşallah satış kazancınız da e, bereketli olur.
Bir de gelecekler. Kurbanımız var. Sağ olun.
Bu berekete cemevimize akar ve siz yine canların hizmetine katkısı olur diyoruz.
Kurban. Evet. Evet, evet.
E, sağ ol, Allah var etsin güzel kızım.
Sağ olun. Teşekkür.
Çorabımı verdin mi? Heh, teşekkür ettim.
Çorabım burada.
Evet sevgili güzel kızımız sabah sabah e, bir çorap bize e, hediye etti.
Ben teşekkür ederim. Bahar Erdoğan. Evet. Güle güle kullanın.
Allah razı olsun güzel kızım.
Güle güle kullanın.
İyi, o da çok güzel.
Demek ki bu kermeste aynı zamanda e, böyle çay tarifi de veriyorsunuz.
Oluyor yani, oluyor, oluyor.
<laughs>
<laughs> Zayıflamak için parkımıza <laughs> spor aletleri geldiği için
Zayıflama, zayıflamak için.
e, şaka bir yana kolay gelsin.
<laughs> zayıflama.
Allah hizmetinizi kabul etsin.
Sağ ol, te sağ ol.
Neler yapıyorsunuz?
Teşekkürler.
Bir adınızı alabilir miyim?
Ee, adım Nurhaya Dulaş.
Gülsüm Tite.
Sağ ol Gülsüm Ana. Ne yapıyorsun Gülsüm Ana? Bu sabah sabah evini yuvanı bırakmışsın gelmişsin. Gelsin diyeceksin, burası da bizim yuvamız.
Bizim yuvamız burası.
Değil mi? Kutsalımız, kutsalımız bizim yuvamız.
Evet, evet. Burada
Cemevine yardım çalışıyoruz.
bir desteğimiz olsun, katkımız olsun.
Yardım amaçlı destekliyoruz yani cemevini.
Bu, bu kermesi cemevimizin kadın kolları galiba düzenledi.
Destekliyoruz. Evet.
Evet.
İş bilmeyen düzenlerik.
Nasıl satışlarımız nasıl?
Şu an iyi.
Şu anda fena
Şu an iyi.
Şu an iyi değil mi?
değil.
Daha insanlarımız
Şu an iyi veriyoruz. Ha.
Evet, yeni sabah da.
daha gelmedi.
Daha insanlarımız gelecek.
Evet.
Anacan kime ne alıyorsun?
Bakıyorum kendim alacağım, yardım amacına alacağım.
Ha.
Oğluma mı alayım kendim?
Torununu al, torununu al.
Oğluma, torunuma alacağım, yardım olsun.
Al, al.
Aldım bir sürü öteber aldım, yine alacağım. Şeker aldım, katmer aldım, yufka aldım, yine alacağım.
Ha.
Yardım alacağım, kazak alacağım, hepsini alacağım.
Oh oh oh, ne güzel ne güzel anacan.
Al, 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 al.
Yardım amaçlı.
Allah sana versin.
Ha.
Sen de böyle bu katkılarınla e, bizim bu kutsallığımıza, cemevimize hizmet veresin diyoruz.
Ha. Allah Allah.
Cemevine katkımızda bulunuyoruz yani.
Gençler ne yapıyor? İyidir.
Gençler e, biri okuyor Turhal'da, üniversite okuyor.
Öyle mi?
Evet.
İyi. Uğru açık olsun, zihni açık olsun, başarı yoldaşı olsun.
Evet. Ha, sağ ol, teşekkürler. Öbürkü de açıkta, öbürkü de o genç e, hem çalışıyor hem açıktan okuyor. Eşim de çalışıyor. Kayınvalidem evde. Ben de buraya yardım amacıyla geldim desteğe. Satmak üzere.
Yani hayatın her alanda bir e, görev bölümü yaptınız.
Satışlarımız iyi. Evet, <laughs> evet.
Evet.
Hayatı yaşanır kılmaya çalışıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Sağ olun.
Evet.
Allah hizmetinizi kabul etsin.
Allah Allah.
Evet, o kaçmıştı.
Hayırdır, poşeti dolduruyoruz.
Evet, hazırladık.
Sevgili güzel kızım, yüzün hep böyle gülsün diyelim. Bu sabah sabah e, cemevimizin kadın kollarındasınız galiba. Burada bu hizmeti veriyorsunuz veya kadın kollarımıza e, hizmet ediyorsunuz veya yardım ediyorsunuz. Ne diyoruz? Bugün niye buradayız?
Kermesimiz var.
Bir de yemekhane mi var? Açılış
Açılışımız var, kermesimiz Evet, kurban var.
Herkesi bekliyoruz. Kurbanımız var. Kurbanımız da var. Evet.
Evet, kurbanımız var. E, kermesimiz var. E, bunların hepsi hizmet olarak nereye dönecek?
Cemevimizde.
Cemevi. Cemevinin yapacağı hizmet kime dönecek?
Bizlere.
Evet. İyi, Allah hizmetinizi kabul etsin.
Amin.
Sağ olun. Yüzünüz hep böyle gülsün.
İnşallah. Hepimiz.
Şansınız, tahtınız, bahtınız da gönlünüzce yaşansın.
Sizin de ayağınıza sağlık.
Herkesin hayrı Allah kabul etsin.
Anacan kime ne alıyorsun ya, bana da al, ben de yazın. Ben de saf bir Anadolu çocuğuyum. Bak elime bu makinamı almışım. Kapı kapı dolaşıyorum.
yirmi üç demiştik.
Ne?
Şaka bir yana ne yapıyorsun? Yiyorsun, iyisin, yüzün hep böyle gülsün diyelim.
Teşekkür, teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Sağ ol, Allah razı olsun. Kime ne alıyorsun?
Allah torunuma, kızıma iki parça bir şey aldım. Ben de burada oturuyorum.
Öyle mi? Heh, iyi, Allah hizmetini kabul etsin.
Ben kendim Dersimliyim.
Dersim neresindesin?
Nazımiye.
Ben de Mazgirtliyim, ben de Dersimliyim.
Benim annem de, de Mazgirtli. Nenem Hüseyin Cevahir'in halası.
Oo, sen akraba çıkacağız biraz sonra. Rahmetli Hüseyin Cevahir'in annesi de benim annemle amca çocukları. Benim annem de Kureşanlı.
E işte bak. Biz bak işte, işte ben de Kureyşanlıyım.
Belli çünkü öyle olduğuna göre öyle olacak.
Teşekkür ederim abim.
Sağ ol, teşekkür ettim.
Allah işinizi rast getirsin, sağlık versin.
Sağ ol cümlemizi, cümlemizi.
Her zaman böyle canla başla çalışmak isterim sizi. Teşekkür ederim abi.
Sağ ol, teşekkür ettim anacan. Uğrunuz açık olsun. Allah evlatlarınıza, sevdiklerinize sağlıklı uzun ömürler nasip etsin diyelim.
Beş teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.